Selamlar arkadaşlar. Şimdi geldik modeling'deki new parametre kısmına. Bu parametre kısmını arkadaşlar iki üç farklı şey sebeple kullanabiliyorsun. İşte diyelim ki bir what if gibi bir şeyim var yani işte tutar şu olsaydı benim yüzdem ne olacaktı, hesaplamam ne olacaktı, vereceğim prim ne olacaktı veya işte böyle hedefin altındaysa üstündeyse gibi şeyler için kullanabiliyoruz. Ya da dinamik bir grafiğin sütunlar bazında değişmesini istediğimiz durumlarda kullanıyoruz. Her ikisi için de şimdi bir örnek yapınca zaten oturacaktır. Şimdi numeric range için bir şey girelim. Mesela bu parametre diyor ya, ben buna şimdi mesela şey desem, hedef desem, değil mi? Mesela satış hedefi giriyorsun. Minimumum ne olsun? 1 olsun. Maksimumum 20.000 olsun. 19.000 fark etmez. Incremental'ım 1, default'um da 1 olsun. Çok önemli değil. Şimdi bir tane create desem. Bakın arkadaşlar, şurada şimdi bir tane şey geldi. Tamam mı? Ben peki şimdi kalksam bir de şöyle bir şey yapsam. Gelsem desem ki bu intenses 2 bana 1 lazım şurası. New measure desem ve seçili hedef desem. Seçili hedef desem. Selected value diye bir fonksiyonumuz vardı değil mi arkadaşlar? Ne yapıyordu bu? Hedefteki hedefi getiriyordu bize. Getirsin. Onu da alalım. Şuraya koyalım. Şu aşamada şu anlık yeterli bizim için. Ben şimdi gelsem buraya 5695 yapsam seçili hedefin 5695 olduğunu görüyoruz. Tamam mı? Şimdi ben kalksam desem ki nasıl bir şey olsa şöyle gün gün gibi bir şey yapalım. Aynen. Şimdi alsam şunu şuraya koysam. Tamam mı? Bunu böyle çok şey olmadı ama olsun. İşimizi görür. Asla seçemiyorum arkadaşlar. Seçebildim sonunda. Şimdi şu toplamı da alayım buraya koyayım. Toplamı zaten biliyorsunuz. Direkt sum'dı. Şimdi bir de şöyle bir şey koyalım. Hedefi de şimdi ben bunu alıp bunun yanına koyayım. Tamam. Seçili hedef. Aldım onu da bunun yanına koydum. Şimdi seçili hedef bütün günlerde geldi normal olarak ama şeyde gelmedi değil mi? Bakın şu diğer günlerde. Çünkü 2006'dan büyük günlerde şey yok. Hatta oraya da şöyle bir şey yapalım ki order by yapalım.
Toplam diyelim ki. Şimdi bakın, bütün günlerde şu rakamın geldiğini biz görüyoruz. Hatta bu rakamı biz 20.000 vermiştik değil mi? Şöyle 19.000 vermişiz. 19.000'e kadar gitsin. Şimdi ben burada şöyle bir şey yazabilir miyim? Bakın şu. Bak bunlar şu an benim hedefimin altında kalan günler. Diğerleri hedefimin üstünde kalan günler. Ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Geldim. New measure dedim. Tamam mı? If toplam büyüktür, hatta büyük eşittir hedef, değil mi? Seçili hedef. Pardon. Seçili hedef. Bu durumda 1. Değilse 0. Hatta bu durumda toplam çarpı şu an bir prim vereceksin. Diyelim ki %10'unu veriyorsun. Sallıyorum. O da hatta toplam çarpı 0.1. 0.10'da 1 veya 0. Hedef gerçekleşmediyse 0. Şimdi onu da alıp şuraya koyalım. Şöyle bir büyüteyim. Bakın arkadaşlar. 26.456 liranın 2645'i hedef olarak prim olarak verilecekmiş. Şurada 19.000'in altına düştüğümüz anda ise bu arkadaşlar bu günler 0 prim dağıtılacak günlermiş. Toplamda ne kadar prim dağıtacakmışım? Şu kadar prim dağıtacakmışım gibi bu tip böyle hani analizlerde kullanmak için şey yapabiliyoruz. Burada mesela şunu yapsam bu rakam, bu günler tabii ki değişecek değil mi? Mesela bu sefer 9000'in üstündekilere bakacak. Ve artık bakın 16.000 içinde ben prim vermeye başlayacağım gibi bir mantığa sahip arkadaşlar. Tamam. Şöyle bakabilirsiniz. Bu tip böyle hani analizler için kullanılabiliyor. Bir diğer kullanımı da şöyle bir kullanımı var. Modeling'e geldim. Fields dedim. Şimdi şöyle düşünün. Ben product'ın birçok sütunu için bakmak istiyorum ama measure'ım hep aynı kalacak. Measure'ımı değiştirmek istemiyorum. Sadece şey değiştirmek istiyorum. İşte rengi bazına bakabilirim. Class'ı bazında bakabilirim. Size'ı bazında bakabilirim. Değil mi? Bu tip böyle şeyleri bazında bakabilirim. Geldim class, color, işte style. Style diyelim. Style ne olur ben de bilmiyorum ama size, List price. Şimdi bunlar bazında bakabilirim. Bak, bir parametre tablosu yarattı. Şurada şu süslü parantezlerle ve işte class diye bir şey yarattı. Class dim product'ın class'ına eşitmiş gibi böyle işte 0, 1, 2 şeklinde getirdi. Bak, şurada bir bize slicer getiriyor arkadaşlar. Bu slicer'ı istersen değiştirebilirsin. Yani drop down vesaire yapabilirsin. Bizim örneğimizde çok gerekli değil. Ben şimdi bak şu parametredaki parametre sütununu alsam, buraya koysam. Tamam mı? Şöyle bir tık büyüteceğim. Buradaki tutara bakmayın. Bu tutar şu an hani list price'ı buraya getirmiş oldum ama aslında şey bu yine. Bu bir dimension, yani renkten bir farkı yok. Şu anlamda düşünün bunu. İşte 2294 liraya satılan ürünler gibi birden çok ürün olabilir bu şekilde. List price çok getirmeyiz de ben getirmek için getirdim yani. Bak, toplam aldım, buraya koydum. Tamam mı? Şimdi ben buradan gelsem, color'ı seçsem, bakın arkadaşlar, sadece color için değişiyor. Bu grafiği şu an bana color için getirdi. Ha, black'te bu varmış, şu varmış. List price yapsam bu sefer sadece list price için. Gördünüz mü bakın demin ne kadar çok geliyordu hatırlayın bak. Ta aşağılara kadar gidiyordu çünkü bir kartezyen gibi çalışıyordu. Hatta bakın aynı list price farklı işte renk, farklı size, farklı style'dan dolayı çokluyordu. Ama şu an yaptığımda tek bir tane getiriyor bana. O da şurada bakın. Gibi böyle hani ben şeyi değiştirmek istemiyorum. Measure değiştirmek istemiyorum. Dimension değiştirmek istiyorum. Tamam, gel bu şekilde bunu da yapabilirsin diyoruz aslında. Parametre konusu da böyle arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.